Arkadaşlar. Arkada da Mikrodasıyla çalıyor. Benim kuzenimin kardeşi var, o dinliyor. Neyse aldırmayın. Şimdi savaşçının sesinden anlama oynayacağız. Şöyle açayım sesini. Arda şimdi lan oyuna niye girdin? Çık.
Ana.
Ya. Şimdi sen direkt çık. At. O telefonu kapat. Savaşçıyı sesinden anlama yapacağız. Arkadaşlar bizim kapatma şeyimiz olmadığı için montla kapattık, görmüyorsun değil mi?
Yok yok.
Şimdi karakterin sesini duyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ben kapayacağım, sen şey yapacaksın, tamam mı?
Refunds for everyone!
Hangi karakter bu? Bir tane bir, bir de bir tane daha dinleme, sesini dinleme hakkım var. Bir de
İki tane karakterli olan.
hayır. Bir daha dinleyecek misin sesini?
Ee, evet.
<clears throat> Are you browsing or buying?
Kim?
Ha.
Bilemediysen benim sırama geçiyor. Biz bir sıfır olmayacak da sıfır sıfır olacak daha. Ben bilemedim ya. Hadi.
Ee,
Hadi ya. Bulama, bu da, bulamadıysan?
Leon.
Ha? Hayır değil.
E, bu ne lan?
Grif grif. Tamam mı? Tamam. Ay şöyle lan. Beni çek. Şöyle çeksene. Tut. Kapıyorum gözlerimi. Şimdi bir tane karakter seç.
Bir dakika arkadaşlar.
Seç karakteri. Ondan sonra beni göster. Çünkü ben bakıyorum ya. Hadi. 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 Ya seçsene. İki karakterli olan.
Evet.
bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Ben bunun seslerini dediğim Lavri ama iki tane şey olunca işte anlaşılıyor. Kapat gözlerini.
Ben böyle kapatıyorum.
Hayır hayır.
Bak.
Arda şey olur o, o zaman olmaz. Şöyle dursun o zaman.
Dur şöyle bu.
Çek. Arkadaşlar kesinlikle göremez böyle. Bu arada çevirmedim. Şöyle. Tamam başlıyor Arda. Seçiyorum karakteri. Seçiyorum. Seçeceğim. Bekle. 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 Seçiyorum. Seçtim. Hayır, Tara'ydı.
Aa.
Hayır bana ne kardeşim?
Bir, bir tane bir tane daha var mı?
Hayır ama sen direkt açtın. Emz değildi. Tara'ydı.
Ne benim sıram oğlum?
Hayır. İki tane hakkı var ya.
Hayır.
Var evet.
Tamam ama da, sen direkt gözünü açtın. Karakteri gördün. Şerefsizlik yapma, ver şunu.
E tamam bir tane daha.
Hayır. Tamam.
Var evet.
Bir tane daha seçiyorum o zaman.
Seç seç.
Tamam, seçiyorum bir tane daha.
Tamam.
Seçiyorum.
Tamam seç.
Fierce, fabulous, and fly!
Bunu hiç bilemezsin bu arada. <laughs> Bakmak yok ha. Bakarsan Allah çarpar. <laughs> Söyle. Arda bakma.
Bakmıyor. Şey atlıyor ya.
Söyle. Ney?
Hızlı vuruyor.
Griff mi diyorsun?
Hayır.
Kim?
Şöyle. Hızlı vuruyor ya.
<laughs> Nasıl hızlı vuruyor? Max mı? Diyor.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyorsun?
O var ya.
Güzel sesini dinlemek ister misin?
Evet.
Oh, breathe in the awesomeness.
Ya şöyle atlıyor ya işte.
Hayır.
Hızlı vuruyor ya işte. O.
Hayır değil. Hmm, pes ettin mi?
Hayır.
Tamam. Bak bilemezsen iki sıfır olacak. Bilemezsen iki sıfır olacak. Burada bakın. Arda'nın kuzeni Kuzey. Hayır.
Anne. Hmm, bir daha. Şey, e, o kadar değil mi?
Ya Arda baktın şeref.
Bakmadı.
Videoyu durdurdum. Baktın ya.
Hayır bakmadı.
Annemle bir şey konuşuyorduk Kuzey. Tamam hadi ver. Sıra bende. Beni tut.
Bir iki.
Beni, ha?
Bir iki.
Hayır.
Bir iki. Bir bir.
Değil mi? Ha doğru. Beni göster.
Bir tane karakteri seç.
Tamam.
Hayır döndür bana doğru döndür.
Dur bir dakika seçeyim ondan sonra.
Karakteri seç. Hadi.
My balloon!
Ne? Bir daha.
Time to take Spooky for a walk.
Hmm, bu Leni Veroni değil mi?
Ha?
Leni Veroni.
Come on, Spooky.
Hayır.
Şey lan bu Griff.
Hayır.
Hmm. Bir daha dinleme şansı var mı?
Son hakkın ama.
Tamam. Bir daha bak.
Son hakkın.
Tamam.
Who is frightened now?
Okçu değil mi lan bu?
Yanlış.
Ne?
Ya.
Lan.
Bu ne gusmuş. <laughs> Gusmuş lan. Kapat.
Evet. Ama şarjım beş ha söyleyeyim.
Ha?
Şarjım beş.
Tamam ne yapayım?
<laughs>
Videoyu kısa sürer o zaman.
Hadi.
Kapattın.
Bir dakika.
Kapatsana oğlum.
Yeter çarpar lan. Tuvaletin önünde.
Kapattın değil mi?
Aynen.
Bak bunu bilemeyeceksin. Ee, ne seçsem? Seçiyorum.
Hmm, seçiyorum.
I believe you got pwned.
Kim?
Bir daha.
I am a creature of the night.
Şey ya, hızlı vuruyor ya. Atkısı var.
Edgar mı demek?
Evet.
Hayır. Mortis'ti.
Ya şaka mı lan bu?
Yo, Mortis bak.
You have been bested.
Bak.
Mortis, bringer of doom.
Bak. Mortis'ti bu. Ana dur lan. Bağlantı gitti. Bir dakika. Ha, arkadaşlar internet sorunu çözdük. Tamam, sıra bendeydi değil mi? Aynen, sıra sende. Al. Telefon al, telefon.
Sen yapmıştın herhalde. Kuzey ne yapıyorsun ya?
Bir dakika.
Hmm.
He?
Tamam.
Doğru. <laughs>
Ben şöyle yapak ya. Ağzımız birbirine değişmez ya. Şöyle yapak bence. Şöyle. Sen montuna ben buraya.
Arkadaşlar benim kuzen buraya girdi. <laughs> Kafasını çantaya soktu. Seçiyorum Arda.
Oğlum oradan.
Kim?
Kitap atan değil mi?
Hayır.
Bir daha seçeyim.
Drill skills, yeah!
Hmm.
Ne?
İçeri gidin Kuzey.
Ne?
Bir daha.
Hı?
Arda ne yapıyorsun?
It's Drilla time!
Başka? Hadi. Kafama niye vuruyorsun? Hadi Arda.
Kitap atan değil mi o?
Ha hayır.
<laughs> Bir daha.
Ha?
Bir daha.
Drilla!
Hello.
Arda hadi.
Ya yok.
Hadi.
O kitap atan değil mi o?
Hayır. Değil. Bir daha deneteyim mi?
Denet.
That's what you get!
Yok yok yok. Lan başka bir karakter seç. Bu ne?
Ha, hayır kanka. Pes ettiysen üç oluyor.
Gel oğlum buraya gel.
Ha?
Kuzey gel.
Bir daha yapıyorum o zaman.
Gel anne. Yapma.
Come to Jackie and get some smacky!
C.
Jack değil mi bu?
Ha?
Jack.
Jackie mi?
Ha.
Evet. Jackie. <laughs> Tamam, ben direkt kapattım gözümü böyle.
Telefonu.
Gerçekten görmüyorum.
Şöyle montunla kapat. Ya Arda bence
Şarjım çok az. Videoyu sonlandırak ya.
Dur.
Tamam, bundan sonra. Hadi çabuk seç karakterini o zaman.
Seçin bunu.
Yeah.
Bir daha.
Ne bir de al bunu da eline. Al eline. Eline al. Al.
Mortis. Hayır.
Onu yedikten sonra onu.
Dur.
Let's go!
Penny. Evet. <laughs> Penny.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Şarjımız beş.
Şarjımız iki. Tamam neyse, gelebilirse bu videolar böyle gelir. Cezamız ne olsun? Ceza olmasın bence.
Ee, ilk e, beş dakika tuvalette kapamak.
Böyle olsun ya. Ceza olmasın.
<laughs>
<laughs> Yok yok hadi. Arkadaşlar ceza yok. Böyle videolar gelebilir. Bay bay amigos.
Ama